İkinci önemli politika, 21. yüzyıla damgasını vuracak politika sermaye politikasıdır. Arkadaşlar, bilhassa Marksizmin, sol felsefenin etkisiyle ve devletçiliğin de, çünkü solculuk aynı zamanda klasik devletçiliktir. Hiç farkı yoktur. Onun etkisiyle Türkiye'de genelde bir sermaye düşmanlığı vardır ama bunun üstünde çok durmayacağım. Sermaye arkadaşlar tarımdaki su gibidir. Nereye giderse orasını yeşertir. İçinizde hiç kurak tarım yapan var mı? Köyde kurak tarım yapan yok mu içinizde? Ne kadar zor olduğunu biliyorsunuz kurak tarımın. İnanılmaz zor bir iştir. O su yüzünden kavgalar çıkar. Adam öldürülür. İşte ekonomideki parasızlık kurak tarıma benzer. Bol ve ucuz paranın bulunması ise sulak tarıma benzer. Kurak tarımda aynı eforu yaparsınız, güneş altında çapalarsınız, sonunda 1'e 5, 1'e 6, 1'e 7, 1'e 8 alırsınız. Ama sulak bir su verdiğiniz zaman o tarlaya aynı eforla verim 1'e 50, 1'e 70, 1'e 80'e kadar çıkar. İşte para budur. Bir kere bunu açıkça bileceksin. Düşmanlığa hiç gerek yok. Tamam mı? Para aynı vücuttaki kan gibidir. Sevip sevmemen önemli değil. İcabında kanın az olunca millet serum veriyor. Serum yabancı bir maddedir ama kan yerine geçiyor. Onun için sermaye politikasında Türkiye bir, sermayeye müthiş güven vermelidir. Güven vereceksiniz, güven. Gelen adam para kazandığı zaman ona hem saygı göstereceksiniz, aşağılamayacaksınız, hem de bu parayı istediği gibi kullanmasına imkan vereceksiniz. İstediğini alıp götürecek. Bizim politikamızda Türkiye'ye istediği kadar fazla para girebilir, istediği kadar çıkabilir. Eğer bir suç değilse, bir ortağını dolandırmıyorsa 50 milyon doları çantaya koyup götürebilir bir kişi veya 100 milyon dolar getirebilir. Nerede serbestlik ve güven varsa para zaten orada toplanır. Yani böyle bir şey yaptığınız zaman ülkeden para çıkmaz. Bilakis toplanır.